Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Oğuzlar Savaşı'nı okuyacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İç Oğuz ve dış Oğuz ne vakit bir araya gelse Kazan evini yağmalatırdı. Ne zaman Kazan evini yağmalatsa eşinin elini tutar dışarı çıkardı. Ve ama ondan sonra başlardı. Tekrar Kazan tekrar evini yağmalattı. Ama bu sefer dış Oğuz yoktu. Sadece iç, iç Oğuz yağmalattı. İç, dış Oğuz beylerinden Arus, Em, Emen ve diğer, diğer beyler bunu duydular. Şimdiye kadar Kazan'ın evine beraber yağma ederdik. Şimdi niçin sen iç Oğuz yağmaladı dediler. O günden sonra hiçbir dış Oğuz beyi Kazan'a gelmedi. Ona düşman oldular. Kılbaç adında biri vardı. Kazan, bre Kılbaç, bu dış Oğuz beyleri daima beraber getir, gelirlerdi. Şimdi niçin gelmediler diye sordu. Kılbaç, neden gelmediklerini bilmiyor musun? Evine yağmalattığın zaman dış Oğuz yoktu. O yüzden gelmediler dedi. Düşmanlık beste, e, beslediler öyle mi? Hanım, ben gidip durumu öğreneyim. Sen bilirsin, git öğren bakalım. Kılbaç birkaç adımıyla ata binip Kazan'ın dayısı Aruz'un evine geldi. Aruz altın gölgeliğini dikmiş, oğuzlarıyla oturmuştu. Kılbaç selam verdi. Kazan darda kaldı. Mutlaka dayım Aruz bana gelsin diyor dedi. Aruz, bre Kılbaç, İç Oğuz ve dış Oğuz ne zaman bir araya gelse Kazan evini yağmalatırlar. Suçumuz neydi ki yağmada beraber olmadık? Biz Kazan düşmanım, düşmanız, bunu böyle bilsin. Kılbaç burada söylemiş görelim. Hanım ne söylemiş? Kazan han yerinden doğru verdi. Allah da otağını dikti. üç yüz altmış altı Alperen yanına to- toplandı. Yiyip içerken beyler seni andı. Ben senin dost mu düşmanın mı olduğunu öğrenmeye geldim. Kazanla düşmansın öğrendim.
Kalkıp hoşça kal diyerek gitti. Arus üzüldü. Dış Oğuz beylerini adam gönderdi. Eren gelsin. Alp Rüstem gelsin. Dönebilmez Dülek Evren gelsin. Geri kalan beylerin hepsi gelsin dedi. Dış Oğuz beyleri toplandı. Otağını düzlüğe dikti. Attan aygır, deveden erkek deve, koyundan koç kestirdi. Dış Oğuz beylerini ağırlayıp ziyafet verdi. Beyler, ben size niye çağırdım biliyor musunuz diye sordu. Bilmiyoruz dediler. Kazan dost muyuz düşman mıyız? Öğrenmek için Kılbaş'ı göndermiş. Kılbaş'a iç Oğuz ve dış Oğuz ne zaman bir araya gelse Kazan elini yağmalatırdı. Suçumuz neydi ki? Yağmada beraber olmadık. Biz Kazan'a düşmanız, bunu bilsin dedim. Hemen iyi de demişsin dedi. Beyler ya siz ne, e, beyler ya siz ne dersiniz diye sordu. Beyler ne diyelim, madem ki sen Kazan'a düşman oldun biz de düşmanız dediler. Aruz ortaya Kur'an-ı Kerim getirdi. Beyler hep beraber el basıp yemin ettiler. Sen dostuna dost, düşmanı düşmanız dediler. Aruz bütün beylere kaftan verdi. Dönüp beyler, Beyrek bizden kız almıştır. Güveyimizdir. Ama kazanın yanındadır. Söyleyeyim gelsin. Bizi kazanla barıştırsın. Bizi dinlerse ne ala, dinlemezse Beyrek'i pişman ederim dedi. Beyrek'e mektup gönderdi. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu Beyrek biz okumuştuk. Beyrek odasında yiğitleri ile içip yiyordum. Aruz'dan odam gördü. Selam verdi. Beyrek'e selam aldı. Dış Oğuz'un adamı, hanım, Aruz size selam ediyor. Beyrek gelsin, Kazan ile bizi barıştırsın diyor dedi Beyrek. Pekala diye cevap verdim. Atını getirdiler, bindi. Kırk yiğidi Aruz'un evine geldi. Dış Oğuz beyler otururken gelip selam verdi.
Aruz sordu, biliyor musun? Sen niye çağırdın Beyrek, niye çağırdınız diye sordu. Kazan'a karşı geldik, yemin ettik. Şimdi sen de yemin etmelisin. Kur'an-ı Kerim'i getirdiler. Beyrek'le Kazan'a karşı yanlarında olmasını istediler. Beyrek, ben Kazan'a karşı gelmem dedi. Beyrek burada söylemiş, Kerim hanımını söylemiş. Ben Kazan'ın ekmeğini çok yemişim. Bilmezsem gözümde dursun. Dursun. Alaca büyük otağı, otağına çok girmişim. Bilmezsem bana zindan olsun. Ben Kazan dönmem, bunu bilin. Aruz öfkelendi. Beyrek'i tuttu. Bey, e, beyler Beyrek'e kıyamadı. Beyrek Aruz'un öfkelendiğini anladı. Şöyle söyledi. Aruz bana bunu yapacağını bilseydim kara atıma binerdim. Demir giysilerimi giyerdim. Kılıcımı belime bağlardım. Başıma milerimi, miğferimi geçirirdim. Mızrağımı elime alırdım. Ela gözlü beylere yanına katardım. Bu işi duysam sana böyle gelir miydim? Aruz, buraya boş konuşma. Gel yemin et dedi. Beyrek, vallahi ben Kazan yolunda başımı koymuştum. Koymuştum. Kazandan dönmem dedi. Aruz yine öfkelendi. Beyrek sımsıkı tuttu. Beylere baktı. Kimsenin gelmediğini gördü. Aruz ona eziyet etti. Beyler dağıldı. Herkes atına bindi. Beyrek'e de bindirdiler. Kaçtılar. Beyrek otağına yetiştiler. Beyrek burada söyledi. Yiğitlerim yerinizden kalkın. Arkubeli Aladağ'dan geceleyin aşın. Akıntılı güzel suyu delip geçin. Kazanın yanına koşup gidin. Ak çıkarıp kara giyin. Sen sağ ol Beyrek öldü deyin. Kazana Aruz dayından adam gelmiş. Beyrek çağırmış. O da gitmiş bütün dış Oğuz beylerini beyleri toplamış. Kur'an-ı Kerim getirmişler. Biz Kazan'a karşı geldik. Düşman olduğumuza dair yemin ettik. Gel sen de yemin et demişler. Beyrek ben Kazan'dan dönmem demiş. Namert dayın hiddetlenmiş. Beyrek'i zorunda bak bırakmış deyin.
Beyrek bir daha söylemiş. Yiğitlerim Aruz oğlu Basat gelmeden, elim günüm yağmalamadan, develerime bağırtmadan, kara atımı kişnetmeden, koyunlarım meleşmeden, kızım ve gelinim ağlaşmadan Kazan bana yetişsin. Beyrek ruhunu Allah'a teslim ediyor, bunu bilsin. Bu durumu Beyrek'in babasıyla annesi duydu. Evinde bir feryat koptu. Kızı ve gelini ak çıkardı. Kara giydi. Kırk elli yiyip kara yiyip mavi sarındılar. Kazan Bey'e geldiler. Beyrek için çok ağladılar. Kazanın elini öptüler. Sen sağ ol, Beyrek öldü dediler. Aruz hile yapmış, Beyrek'i çağırmış, o da gitmiş. Bütün dış Oğuz beyleri toplanmış. Kur'an-ı Kerim getirmişler. Biz Kazan'a karşı geldik. Düşman olduğumuza dair yemin ettik. Gel sen de yemin et demişler. Beyrek ben Kazan'dan dönmem demiş. Aruz öfkelenmiş. Beyrek'i zor, zor durumda bırakmış dediler. Kazan bu haberi duydu. Mendilini eline alıp hüngür hüngür ağladı. Orada bulunan bütün beyler ağlaştılar. Kazan odasına geçti. Yedi gün çıkmadı. Oturup ağladı. Beyler toplandı. Kazan'ın kardeşi Karagön'e Kılbaç git söyle. Aa, ağam Kazan dışarı çıksın dedi. Kılbaç sen kardeşsin sen git diye itiraz etti. İkisi beraber kızın odasına geldiler. Sen verdi. Sen sağ ol hanım dediler. Ağlamakla bir şey mi olur? Kalkıp yukarı gel. Kazan söyleyeyim cephaneye araba yüklesinler. Beylerin hepsi atlarına binsinler dedi. Bütün beyler atlarına bindi. Kazanın Yağız atını hazırladılar. Bindi, borular çalındı, davul vuruldu. Gece gündüz demediler, bir koşturma oldu. Aruz A ve bütün dış Oğuz beylerine haber gitti. İşte Kazan geldi dediler.
Onlar da asker toplayıp boru çaldırdılar. Kazanın karşısına geldiler. İç Oğuz ve dış Oğuz buluşturdular. Arus, benim iç Oğuz'da düşmanım Kazan olsun dedi. Emen, benim düşmanım ters uzanmış olsun dedi. Alp Rüstem, benim düşmanım Ense Kocaoğlu Okçu olsun dedi. Her biri bir düşman seçtim. Bütün saflar kuruldu. Ordular dizildi. Borular çalındı. Davullar dövüldü. Arus koşu atını meydana doğru sürdü. Kazana seslenip, bre sen benim düşmanımsın, gel beri. Ba beri de, dedi. Kazan kalkan tuttu. Mızrağını eline aldı, başının üzerine çevirdi. Bre namelikte bir zulüm durumunda bırakmak nasıl olur? Ben sana göstereyim dedi. Arus Kazan'ın üzerine at sürdü. Kazan da saldırdı. Sıra Hı. Sıra Kazan'a geldi. Bu sefer Kazan saldırdı. Arus at üzerinden yere yıktı. Dış Oğuz beyleri bunu görüp hep attan indiler. Kazan'dan özür dilediler. Elini öptüler. Kazan suçlarını bağışladı. Yiğit beyler ganimet aldı. Kazan yeşil düzlüğe güzel çimene çadır diktirdi. Dedem Korkut gelip neşeli havlar çağırdı. Gazi erenlerin başına ne geldiğini söyleyiverdi. Şimdi hani dediğim bey erenler, dünya benim diyenler, ecel aldı, yer gizledi, fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, hayatın sonu ölümlü dünya. Dua edeyim hanım, aksakalı babanın yerine cennet olsun. Ak saçlının yeri cennet olsun. Yüce Allah seni namelerde muhtaç etmesin. Koşarken boz atın sendelenmesin. Allah sen ömrünün sonuna kadar imandan ayrılmasın. Beş kelime dua ettik, kabul olsun. Allah Teala'mızı adı güzel Muhammed e, Muhammed'den yüzü suyuna başlasın. Hanım hey.
Ya Oğuzlar Savaşı sözcük. Yağmalamak, birçok kişinin zor kullanarak mal elde etmek. Burada var olan malı kapış, kapışmak anlamında kullanılmış. Ota, büyük süslü çadır. Aygır, erkek at. Kaftan, çoğu ipekten yapılan uzun süslü giysi. Güve, damat, zindan, tutuklarının içine konuldukları yer. Miğfer, savaşçıların başlarına ta- taktıkları demir baş, başlık. Boz, gri, fani, ölümlü gelip geçici. Ecel, hayatın sonu. Yüzü suyuna bağışlamak, değer verilen bir kimsenin hatırına affetmek. Bugünkü Oğuzlar Savaşı hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.